Murat! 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 Murat!
Buradayım. Buradayım.
Ne oldu sana böyle?
Yok bir şey.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Yok bir şey. Haydi torbayı verdi git sen. Kusura bakma seni de rahatsız ettim. Ama eve böyle gidemezdim. Fatih'i aradım. Bu iyi herhalde açmadı telefon. Sağ ol geldiğin için.
Ben nöbetçi bir eczane bulayım. Bir şeyler alıp geleyim. Sen al bunları, beni bekle, üstün değiş, tamam mı?
Berrak! Eve git sen.
Kaybolma sakın bir yere. Geri döneceğim.
Eve git.
Üşüdün mü?
Yok, bir ürperti geldi sadece. Hayır.
Kız.
Ben sana senden kahraman olur ama eş olmaz dedim ya.
He dedim.
Ben bugün Yiğit'le sen balık tutarken sizi seyrettim.
Ne gördün?
İlk defa seyretmiyorum. Ama Yiğit seninleyken çok eğleniyor. Sen bir şeyler anlatırken gözünün içine bakıyor. Seni çok seviyor. Ben de.
Bu tuttuğumuz balığı atmasaydık iyiydi.
Berrak, Berrak.
Günaydın.
Sen benim başımdan bekledin. Of, ben ne ara uyuyakaldım ya.
Ağrın var mı? Yani vardır tabii de çok mu?
Yok yok, İyiyim ben. Haydi kalk gidelim buradan. Şimdi biri görür eder, yanlış anlaşılırız.